Oğlum bu Arcane'in ikinci sezonu ne zaman çıkacak acaba? Resmi bir duyuru falan bir şeyler var mı?
2024.
2024 Kasım.
Yine bu Zaun Piltover temasını anlatacak değil mi?
Devamı aynen.
En son roket gidiyordu ya.
Evet, daha devamı var onun.
Ya iyi de hoş, çok güzel de bir farklı bölgelere de gitseler keşke.
Bence oradan başlarlar artık.
O Arcane'de olmaz, onu bence farklı dizi yaparlar.
Yani Arcane olmasa bile oradan başlarlar yani farklı şeyler yapmaya.
Neresi gelsin isterdiniz?
Kanka Freljord gelsin, Demacia gelsin.
Demacia'yla Noxus falan gelsin.
Aynen öyle.
Shurima bile olur.
Sus bence de iyi.
Hepsini yapsınlar ya. Ondan sonra şey yapsınlar böyle birbirlerine girsin hepsi. Şey böyle. Ne o evrenin adı? Oranın dünyasında işte dünya savaşı. Herkes herkese dalsın abi böyle.
Var zaten o hikayede var Dünya Savaşı da onu işte yaparlar mı bilmiyorum.
Ionia Veliahtı öldürülse falan.
Hiçlik falan gelsin işte.
<laughs> Değil mi? Birinci heh, heh, işte ondan sonra buyur.
Bir Noxus milliyetçisi tarafından vurulsa ya işte Veliaht.
Hadi bakalım. Fortnite eventi var.
Ama Shurima da iyi olabilir.
Katılmayı düşünüyor musun? Yok.
Adro sen hiç Fortnite oynadın mı ya? Biz oynadık sanki bir ara değil mi?
Oynadım. Oynadım. Oğlum ben şeyin konsere girdim. Travis abinin konsere. Ama şimdi Eminem gelecek diye de oyunu indiremem yani.
Vay arkadaş, Eminem'i getiriyor herifler.
Kanka. Bunlar yok. Bakalım daha kimler kimler gelecek. Fortnite'da bir Türk konser versin. Kim versin abi?
Hocam kim versin? Güzel soru.
Yakışıklı <laughs> güvenlik diye.
Yok Kibariye falan.
Yakışıklı güvenlik versin abi.
Bilmiyorum abi.
Düşünsene böyle devasa yakışıklı güvenlik Fortnite'da uçuyor yere düşüyor böyle. Sonra herkes zıplıyor konser başlıyor falan.
Güvenlik şeyiyle, kostümüyle, kelepçesiyle.
Ha. O hareketi yapıyor. Kelepçeyi böyle patlatıyor. Karakterler yapıyor emotu falan. Eray diyen var.
Oo bak. Aleyna Tilki ile bir de.
Büyük feat ya. Şöyle zehri. Oğlum gank yiyormuşuz ya.
Bu ne?
Adam benim Red Side'ı dönmüş. Vay arkadaş geliyor. Aa, buraya %90 kazanmamız lazım diyecektim.
Oğlum hiç beklemediğim bir yerden yedim gank.
Çektim zehri de Arda. 100 vurdum gitmeden. Hepsini kesmen lazım.
Aldı ki.
Helal. Tamam. Gitmeden jungle'ıma çalıştım.
Hocam adam benim Red Side'ın içinden geçmiş.
Yapacak bir şey yok hocam.
Hocam bilsek onu yemezdik ama enti.
Enti enti. Ya Zere bunlar dedim üstümüze koşuyor.
İyi hocam.
Niye koşuyor? Meğer bir yer gelmiş.
Ben de bir anlam veremedim.
Word ki. Hayır Word ki ikisi de Blitz'e gitti.
Yani bizlere Karthus'a gitti. Bayağı okey. Arda'nın sesi az geliyor. Alt tab. Arda konuş bakayım.
Abi konuşuyor.
Arda. Yo. Ya OBS yalancı ya Sincap yalancı. Şimdi OBS bir makine, yalan söyleyeceğini çok sanmıyorum. Sincap'ın da söyleyeceğini sanmıyorum. Bir yanlış anlaşılma var şu an.
Hocam bu adam ne? Şey Grandmaster falan mı her yere oynuyor?
Oynar her yeri falan Arda.
Ama öldü.
Yediğin jungle gap'i. Dur chat'i geri açayım.
Hocam adam biraz oynadığı çar gibi oynuyor bir tık.
Geri çıkmak yok.
Manyak çağ.
Ya hocam bu Karthus oldu ki şu an daha dakika 4'te.
Tehlikeli bir adam mı artık o Karthus?
Vallahi şu an bir tehlike geliyor yani. De orman kampım yok, sıkıntı o.
Hadi bakayım o zaman.
Adam hepsini
Orman
Düşünün.
almış.
kanunları diyeceksin sandım nedense.
Bir de olsa orman kampı siz o zaman görün. Şu an olmuyor ki hali bu.
Vallahi yok hocam şu an hepsini almış adam.
Oğlum güzel polimorf bu arada. Çok güzel trade bu. Ve minik minik oynuyoruz bunlarla arkadaşlar.
Çok ufak dokunuşlar.
Aynen öyle. Çaktırmadan. Aman aman minyon var orada. Kanka buradan çok bir şey çıkmaz. Base mi atsak diyeceğim. Pot varmış. Pot içtim. Şimdi
Manamı saklayacağım bir tık ya. Bir daha deneyecekler gibi.
deneyecekler evet.
Yine adam red side'ımdan gelirse vallahi çimden söveceğim adamı.
<laughs> İçinden.
İçinden su ama.
<laughs> Belirtiyor.
Yani lütfen.
İçimden söyleyeceğim. Söz. Mikrofon basmayacağım. Dur, Arda'nın sesi gerçekten az geliyormuş. Arda'nın sesi şu an daha iyi geliyor olmalı. Ne yapıyorsun oğlum? Arda'nın sesi daha iyi geliyordur diyorum. Arda'nın yanında konuşmuyor şu an. Hani, tahmin edeceğiz.
Abi ne yapayım?
Ses verme. Asla anlayamayacaksın desene Adro'ya.
Abi Karthus'la orman dönüyorum yani.
Dünyanın en kolay şeyini yapıyorsun oğlum.
Asla bilemeyeceğin o sesiyim ki. Nasıl ya?
Aha.
Yok abi Karthus bu arada en zorlardan biri.
Diyorsun. Hadi. Hadi. Helal oğlum. Güzel.
O son hook'u atmayacaktı.
Aynen öyle.
Yasuo'ya bak 2v1 atıyor.
Abi Garen'in sesi hiç gelmiyor. Mantıklı.
Haklı ama çocuk.
Haklı. Yalan değil. Harbiden gelmiyor. Hızlıca base atalım.
Mahvolmuş kasacağız tabii ki. Sorun bu. Ama ben önce atak speedlerini aldım. Bir de ayakkabı aldım. Ya seviyorum bu çarı, böyle yüksek saldırı hızına sahip olduğunda çok keyifli bir çar oluyor.
Kayıtlarken de çok iyi görünüyor.
Yani tak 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 başlasın şöyle. Hadi bakalım.
Oğlum bitti, ne yapıyorsunuz adama?
Vallahi 2-1. 3 puan bizim. Helal oğlum lan size. Ben hep yayın açayım Fener geri düşerse arkadaşlar. Bundan sonra yayın takvimi Fener geriye düşerse şeklinde güncellendi. Fener gol yerse hemen tüm adresleri kontrol edin. O an yayında olabilirim.
Tetikte bekleyin.
Daha nasıl fedalar yapabiliriz kardeşim bu takımı şampiyon yapabilmek için? Hepimize iş düşüyor.
Adro olacak mı be? Vallahi bak ciddi samimi soruyorum.
Kanka aralığın sonunda
Sence olacak mı?
Bu sene zor.
bir hafta var ya. O hafta belli olacak.
Fener o geleneksel saçmalamayı yapar mı bir yerden sonra?
Aralıkta belli olacak. O ay sonu bir hafta içinde iki kez oynayacağız ya sizle.
Abi o hafta ne öyle?
O hafta cidden çok gizemli bir hafta.
Bütün ülke duracak var ya.
O hafta yayın yok. Ben şimdi <laughs> size onu bir aktarayım.
O hafta hatta devlet kurumları, minimum yerler.
Heh. Heh. Yani o hafta tehlikeli bir hafta. Şimdi gel bakalım kardeşim şuraya. Burada bir pusalım.
Caitlyn geleceğim bacım.
İyi. Gelsin gelsin iyice. Gelmiyor.
Beni gördü ya evet.
Ha, böyle bir çar var oyunda diyeceğim de 7 canı var, ölür.
Zehre mi öldü?
Çarın tipe bakar mısın? İnanılmaz zevkli ya. Bir Lulu istiyor sadece. Lulu'm olursanız diyor ben halledeceğim diyor yani. Hop. Aa, dojlamıştım report oyun. Flash'im gitti. Oğlum bu BC nukları çok garip tutuyor ya.
Garip gidiyor. Ben anlamıyorum nasıl bir yön izlediğini falan. O ne oğlum?
Aman öldüm kanka ben, kaç. Aha.
Yine mi benim red'i almış?
Aha.
Bu adam dayak istiyor ya.
Ben ama bu nedir? Bu hiç hoş değil ama. Al, ne oluyor?
Öldüm kanka. Adamın.
Abi benim bütün red'i sömürmüş yine adam.
Ya oğlum yani tahmin edilebilir bir şey.
Bir şey diyeceğim.
Jungle Report.
Jungle'ın raporlanması hakkında ne düşünüyorsun?
Report, report, report. 2'dir geliyor.
Hocam canı az olan var mı? Bak buraya geliyorsa harbi. Bak bu da yok.
Eray'ın sesine ne olmuş? Eray?
Ben çok değiştim. Adro.
<laughs>
Ben son zamanlarda sesimi değiştirmeye çalışıyorum.
<laughs>
Kır kopayım.
Harbiden Eray'ın yeni kulaklığı arkadaşlar, alışamadınız çoğunuz.
<laughs> Tamamen aynen. Kulaklıktan ötürü.
Yani yeni kulaklık aldı. Bir de oyuncu çorabı aldı. Onun çok günümüz konusuyla alakası yok ama onu da kullanıyor. Çok memnun.
Ama güzel bir çorap. Güzel bir çorap.
Park ediyorsun değil mi kanka?
Oo inanılmaz.
Çorap park etme. İnanılmaz bir etkinlik.
O nereden meta oldu ya? Herkes onu diyor.
Bilmiyorum ama ben de çok fazla görüyorum.
Abi o W koşu yoluna atıldı senin.
Bot lane'e hemen bir destek ultisi.
Aynen. Destek ultisi.
O kadar rahatlattı ki bu ulti bizi.
Heh.
İyisin oğlum abi, iyisin.
O ulti her şeyi değiştirdi Arda. İyi ki attın oğlum o ultiye.
Eyvallah abi.
Aslanım benim.
Devam abi. Çok chill ya. Yasuo free. Yani şey mi?
Oğlum sen
Özgür bırakın free Yasuo. Veya Yasuo free.
<laughs> Hashtag Yasuo biri.
Heh. Yasuo'suz da olabilir hani. Yasuo free. Sugar free gibi. Hangi anlamda yazdı acaba? Ya da free win. Bence free win. Evet, free win sanki daha mantıklı gibi geldi. Hadi bakalım.
Oğlum bunlar ne çete gibi geziyorlar ya. 3 kişi 3 kişi her yere.
Kanka jungle diff olduğundan dolayı.
Yok yok, jungle zaten raporlandı, onu geç.
Heh. Ahri ulti neden attın? Ascı fıhtık hı fısa fıg sıddık.
Kız kız tıfık sıt tıkı.
En son sıddık yapmış.
Oğlum sen Twitch oynarken kafamda nedense İstakey Magey Kakao çalıyor ama sebebini bilmiyorum.
<laughs> Niye çalıyor?
Bilmiyorum ki.
Beyler oraya kaçıyorsunuz da orada da bizim Jongel var. Hadi bakalım ki kestik mi Arda'yı? Kesemedik bence.
Nasıl kovalıyor Arda'yı?
Yani bu Twitch artık arkadaşlar ben durmayacağım. Diyen Twitch. PP'sinde Atatürk olan mod nerede? Şu an Lulu oynuyor. Yanımda.
Ben buradayım. Ay ben Eray'ım. Oğlum ben bir Eray oluyorum bir.
<laughs> Hayır Eray var. Eray o. Eray o. Aynen öyle.
Ben kimlik karmaşası yaşatıyorsunuz bana.
Ama Eray mı daha çok? Aslında Eray diye bir yokmuş değil mi? Okan'mış o. Mesela çok garip olurdu.
Sabahları Eray. Video çekerken. Akşamları Okan.
Kanka yine keseceğiz. Beyz atmadan keseceğiz bunları. Bende mi sıra? Sıra bende mi? Aman.
Hiçbir şeyim yok.
Aman. Kanka gank mi yiyoruz? Yok Arda'ymış. O an tam gözükmedi. Yine jungle report demeye hazırlanıyordum. Neyse ki.
Hocam bir tuş var, ona basacağım. İstiyorsanız kesin adamları.
Hocam yok. Reset.
Yetmeyecek ki hasar.
Reset hocam. Arda wave'imizi ellemezsen iyi bir insansın demektir.
En azından belki bir sonraki oyun raporlanmaz.
Öldü ki. Blitz öldü.
Evet. Birisi kalkanı varmış.
Nasıl ölmedi ya? Kalkanım vardı.
Bak biri yakalamış. Eray futbol konuşmaz. Adam sırf bu açıdan yakalamış. Helal olsun Eray.
Fazla şey biliyor. Her şeyi anladı harbi, kim o?
Harbi Eray'la futbol konuşamıyorum.
Özlü.
Araba konuşamıyorum.
Yani LoL dışında bir oyun da konuşamıyorum. Çünkü BD oynamıyorum. Bas bakayım orada base'e.
<chuckles> Ya oğlum insanları şöyle öldürme.
Kanka orada da base basılmaz.
Son zamanlarda Caitlyn'lere bir kışkırtma çekiyorsun, farkında mısın?
Evet denk geliyor ya. Yani isteyerek yaptığım bir şey değil. Ben Okan bu arada Caitlyn'i çok seviyor arkadaşlar. Caitlyn oynayan biri.
Caitlyn üzümlü kekim.
Evet yani gerçekten hep böyle oluyor karşıma. Ama bak ben kaç kez dedim bu build'i artık kasmayın diye. De, hem ölümcül tempo giriyor hem o build'i kasıyor. Kışkırtmayı hak ediyor kanka.
Bir tık evet.
Yani.
İzlemiyor abi, izlemiyor.
Heh.
Hadi onu anladım. Robottan ne istedin?
Robot o iyi çekiyor yalnız. BC güzel oynuyor ha.
Harbiden oynuyor.
Aman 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 dayı. Dayı yetmeyecek ama. Aman aman.
Aman.
O çok bela bir adam. Geliyor geliyor.
Çok korktum Adro.
Tehlike burada şu an. Nereden geleceğiz bir yer? Oradan mı geleceğiz? Sneaky sneaky. Hop.
Gelmeye çalışıyorum.
Arda dayan oğlum.
Ölmem ki. Gerek yok daha cleanse şey atmıştım. Exhaust.
Double ikili. Burada artık arkadaşlar FF tuşuna basılacak gibi duruyor.
Ama eyvallah.
Aa,
Oh.
Hocam adam etrafımda sadece R bastı.
Arda, Arda.
Ya.
Arda bayıldı. Ahriye de bir turluk ulti reseti verdi. Ama o hiçbir şey değiştirmeyecek. Şimdi çıkıyormuş RPS hocam.
Destan yazdı.
Bak şimdi burada Caitlyn var.
Ya nereye gidiyorsun fare?
Caitlyn avı.
<chuckles>
Bak bak şimdi buraya geçeceksin. Bak kim geldi. Bu ne demek? Bende de var. Sana atmaya hiç değmez bu arada. Ama sırf tilt olsun diye bunu yaptım. Hiç değmez o flash. Bak sakın atmayın.
Arkadaş, bu yayında hiçbir Caitlyn zarar görmemiştir.
Atmayın abi. Oğlum ben yayın açtım. Niye 20 MS? Daha çok olması lazım. Bir şeyler yanlış şu an.
Düştük mü? Yayın mı gitti? Ne oldu?
FF mi attılar?
Aha.
Twitch Gaming. Dakika 15 FF'letme hizmeti. Mental patlatma garantili.